Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Biz insana ana babasına iyilik etmesini emrettik. Şayet onlar seni hakkında hiçbir bilgin olmayan şeyi bana ortak koşman için zorlarsa ana babana itaat etme. Dönüşünüz ancak bana olacaktır ve ben yapmakta olduklarınızı size haber vereceğim. Bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Amellerin en üstünü hangisidir? Peygamberimiz şöyle cevap verdiler. Vaktinde kılınan namaz ve anne babaya iyilik etmektir. Sonra da Allah yolunda cihat etmektir. Onlar ey Rabbimiz derler. Bize mutluluk getirecek eşler ve çocuklar bahşet. Bizi günahtan sakınanlara öncü yap.